İnşallah kurtulurlar. Ah, kaldı. Kadın adam, adam, adam. Ne yaptın ki? Delirdi herhalde. Gözünü Belki içeri gir.
Geçmiş olsun. Nasıl oldu olay?
Teşekkür ederim. Saat 22.40 sularında sokağın başından tartışarak geldiler. Ben de çok yakındayım. Balkonda o sırada bir işim vardı. O esnada tartışmak sesini duyduğum zaman bakma gereksinimi duydum. Biraz bekledikten sonra tartışmadan sonra bir anda silahını çıkartıp bulunduğumuz bölgede karısı olduğunu tahmin ettiğim şahsa 5-6 el ateş ederek öldürdü. O panikle kızın üstüne kapaklanan annesi olduğunu tahmin ettiğim kişiyi de 4-5 el ateş ederek en sonunda kendi kafasına sıkarak vefat ettiğini tahmin ediyorum.
Yani buradan tartışarak geldiler yani.
Evet, sokağın başından tartışarak geldiler. Ara ara tartışma sesleri geliyordu. Ben zannettim herhangi bir normal bir...
Bayağı yüksek yani bağırışmalar geliyordu.
Tabii tabii ara ara tartışmalar bağırarak geliyor. Sokak 100-200 metrelik bir sokak olduğu için herhalde bir aile meselesi. Hiç önüme baktım ama buraya kadar geldiklerinde en son adam bir iki adım ileri geri yaptı. Düşündü tahminen ya da cinnet geçirdiğini düşünüyorum. Çünkü normal bir şey değil bu yani bir anda olan bir şey bir. 10 saniye olmadı. Dediğim gibi önce karısı zannettiğim şahsa 5-6 el ateş etti. Arkasından da hani korumak amaçlı annesi kapaklandı üzerine. Annesine ateş etti.
Ona ateş etti.
En sonunda kendi kafasına son mermisini sıktı.